Nazilerin Kaybolan Teknolojileri ve Gizemli Projeleri. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tarihin karanlık sayfalarında dolaşacağız ve İkinci Dünya Savaşı sırasında Nazi Almanyası'nın geliştirdiği, savaşın ardından birer sırra dönüşen kaybolmuş teknolojilerini konuşacağız. Naziler gerçekten U F O benzeri araçlar mı ürettiler? Zaman yolculuğunu mümkün kılabilecek bir makine geliştirdiler mi? Ve tüm bu teknolojiler savaştan sonra neden sırra kadem bastı? Bugün bu soruların yanıtlarını hem tarihi belgeler hem de komplo teorileri üzerinden tartışacağız. Bu video tamamen araştırmalar ve iddialar üzerinden şekilleniyor. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle Nazi Almanyası'nın neden bu kadar büyük bir teknoloji yarışına girdiğini anlamamız gerekiyor. bin dokuz yüz otuzların sonlarına doğru Almanya, Versay Antlaşması'nın getirdiği kısıtlamalar nedeniyle askeri gücünü geliştirmekte zorlanıyordu. Ancak Adolf Hitler liderliğinde bu kısıtlamaları aşmayı başardılar ve kısa süre içinde dünyanın en güçlü ordularından birini kurdular. Bölüm iki. V iki roketleri, uzay çağının başlangıcı. V iki roketleri, Nazi Almanyası'nın en bilinen projelerinden biri. Bunlar, tarihin ilk uzun menzilli balistik füzeleri olarak kabul ediliyor. bin dokuz yüz kırk dört yılında İngiltere ve Belçika'ya düzenlenen saldırılarda bu roketler kullanıldı. Ancak V ikinin önemi yalnızca savaş alanıyla sınırlı değildi. Bu teknoloji, savaş sonrasında uzay çağını başlatan en önemli adımlardan biri oldu. İki roketin mucidi Wernher von Braun, savaştan sonra Amerika'ya götürüldü ve burada NASA'nın Apollo programında çalıştı. Bugün Ay'a yapılan insanlı seyahatlerin temelinde bu roket teknolojisinin olduğunu söylemek yanlış olmaz. Fakat işin ilginç yanı şu, V iki roketleri Nazi teknolojilerinin sadece görünen kısmıydı. Naziler bundan çok daha büyük ve inanılmaz projeler üzerinde çalışıyorlardı. Bölüm üç. Die Glocke, Çan Projesi. Şimdi asıl ilginç bir projeye, Die Glocke yani Çan Projesi'ne geçelim. Bu proje, Nazilerin en gizemli ve tartışmalı çalışması olarak biliniyor. Peki, bu Die Glocke tam olarak neydi?
Die Glocke, iddialara göre yerçekimini manipüle edebilen ve hatta zaman yolculuğunu mümkün kılabilecek bir cihazdı. Makine, dev bir çana benziyordu ve içerisinde dönen bir metal sıvı bulunuyordu. Bu sıvının yüksek hızla dönmesiyle birlikte elektromanyetik bir alan oluşturduğu ve bu alanın fizik kurallarını bükebileceği söyleniyor. Tanıkların ifadelerine göre bu makine test edilirken çevresindeki bitkiler solmuş, hayvanlar ölmüş ve cihazın çalıştığı alanlarda yüksek radyasyon seviyeleri ölçülmüş. Bazı teorilere göre bu teknoloji Albert Einstein'ın görelilik teorilerinden ilham alıyordu. Fakat bu cihazın tam amacı asla net bir şekilde açıklanamadı. Savaşın sonlarına doğru Die Glocke ve bu projede çalışan bilim insanları ortadan kayboldu. Hans Kammler adındaki bir S S generalinin bu projeyi yönettiği biliniyor. Ancak Kammler'in savaşın sonunda ne olduğu konusunda hiçbir bilgi bulunamadı. Bu, teorilerin daha da derinleşmesine neden oldu. Bölüm dört, Haunebu, Nazi U F O Projesi. Die Glocke'dan sonra bir diğer gizemli Nazi projesine geçiyoruz. Haunebu. Bu proje, Nazilerin U F O benzeri araçlar geliştirdiği iddiasını ortaya koyuyor. Haunebu, klasik dairesel bir U F O tasarımına sahipti ve elektromanyetik enerjiyle çalıştığı söyleniyor. Teorilere göre bu araçlar inanılmaz bir hızda hareket edebiliyor, radar tarafından tespit edilemiyor ve dikey iniş kalkış yapabiliyordu. Bu teknolojinin savaşın sonlarına doğru test edildiği ve hatta Almanya'nın Antarktika'da kurduğu bir üsse götürüldüğü iddia ediliyor. Savaş sonrasında A B D ve Sovyetler Birliği'nin bu projeden haberdar olduğu ve kendi U F O projelerini başlattığı söyleniyor. Özellikle bin dokuz yüz kırk yedi yılında A B D'de yaşanan Roswell U F O kazası bu teorilerin bir parçası olarak görülüyor. Bazı araştırmacılar, Roswell'de ele geçirilen U F O'nun aslında bir Nazi aracı olduğunu öne sürüyor. Nazilerin savaştan sonra Antarktika'ya çekildiği ve burada bir üs kurduğu teorisini duymuş olabilirsiniz. Bu teoriye göre Hitler ve yakın çevresi savaşın son günlerinde Antarktika'ya kaçtı ve burada bir koloni kurdu. Antarktika'daki Yeni Berlin adı verilen bu üs, hem Haunebu hem de Die Glocke gibi teknolojilerin geliştirilmesine devam edilen bir merkezdi. Teorisyenler, bin dokuz yüz kırk yedi yılında A B D'nin gerçekleştirdiği Operation High Jump operasyonunun bu üssü ele geçirmek için yapıldığını iddia ediyor. Ancak A B D ordusu bu operasyonun yalnızca bir keşif gezisi olduğunu söylüyor. Bugün hala Antarktika'nın bazı bölgeleri askeri ve bilimsel faaliyetler dışında erişime kapalı. Bu da teorilerin daha da güçlenmesine neden oluyor.
Bölüm altı. Vril enerjisi ve mistisizm. Şimdi biraz daha mistik bir alana geçelim. Vril enerjisi. Bu, Nazilerin yalnızca teknolojik değil, aynı zamanda okült ve mistik alanlarda da araştırmalar yaptığını gösteriyor. Vril enerjisi, kadim bir güç kaynağı olarak tanımlanıyor ve Nazilerin bu enerjiyi kullanarak süper silahlar geliştirdiği söyleniyor. Thule ve Vril Cemiyetleri adında iki gizli topluluk bu enerjiyi keşfetmek ve kontrol altına almak için çalışmalar yapıyordu. Hitler'in de bu tür mistik güçlere büyük bir inancı olduğu biliniyor. Bölüm yedi. Savaş sonrası teknolojilerin akıbeti. Peki, savaşın sonunda bu teknolojilere ne oldu? A B D, savaşın ardından Operation Paperclip operasyonuyla yüzlerce Nazi bilim insanını kendi topraklarına getirdi. Bu bilim insanlarının arasında Wernher von Braun gibi önemli isimler de vardı. Von Braun, V iki roket teknolojisini geliştirerek NASA'nın uzay programlarında çalıştı. Ancak daha ilginç olan, savaş sonunda birçok belge, prototip ve proje dosyasının ya imha edilmesi ya da kaybolması. Sovyetler Birliği de kendi payına düşeni aldı ve bazı Nazi mühendislerini kendi uzay programına dahil etti. Sonuç olarak Nazi Almanyası'nın teknolojik alanda ne kadar ileride olduğunu tartışmak mümkün değil. Ancak bu teknolojilerin bazıları o kadar gizemli ki gerçek ile efsane arasındaki çizgi tamamen kaybolmuş durumda. Sizce Naziler gerçekten bu kadar ileri teknolojilere sahip olabilir miydi? Yoksa bunlar tarihin en büyük komplo teorilerinden biri mi? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bu tür ilginç konular için beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.